Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Canva ile nasıl thumbnail nasıl yapılır bunu sizlere göstereceğim. İlk önce Canva'ya isterseniz üye olabilirsiniz veya üye olduysanız oturum açabilirsiniz. Şimdi Canva'da nasıl thumbnail yapabilirsiniz sizlere bunu anlatayım. Tasarım oluşturun yazıyor burada. Buna tıklayalım. Burada ara sekmesi var. Buraya YouTube yazalım. YouTube küçük resmi yazdıktan sonra YouTube küçük resmi diye gördüğünüz gibi buraya böyle bir yer açılıyor. Buraya tıkladıktan sonra böyle bir yer açılıyor gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi karşımızda tasarım oluşturma menüsü geldi. Şimdi burada thumbnail'imizi yapabiliriz. Thumbnail'de burada gördüğünüz gibi bazı şeyler var. Hazır tasarımlar mı diyelim, ne diyelim bilmiyorum. Gördüğünüz gibi böyle şeyler var. Şimdi ben size bunu anlatacağım. İlk önce kendimize bir arka plan seçelim. Arka planı buradan Google üzerinden indirebiliriz. Şimdi ben siyah arka plan yazacağım buraya. Evet, siyah arka plan yazdım. Ben arka planı indireyim. Siz bekleyin arkadaşlar. Ben arka planı indirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada arka planım. Şimdi bu arka planı nasıl Canva'ya yükleyeceğiz sizlere bunu göstereyim. Yüklemeler bölümüne gelin. Yüklemeler bölümüne tıkladıktan sonra medya yükleye tıklayın. Medya yükle. Ben cihazımdan yükleyeceğim için cihazıma tıkladım. Tıkladıktan sonra biraz bekleyin, karşınıza ekran açılacak. Evet, ekranım açıldı. Burada masaüstü seçili. Ben masaüstüne attığım için masaüstünü seçtim. Evet, arka planımı seçtikten sonra arka planım şu an yükleniyor gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi arka planımı yükledim. Şöyle arka planımı çektirerek tam ekran haline getirmiş bulundum. Şimdi bu arka plana nasıl yazı yazılır bunu da sizlere göstereyim. Metin yazan yere tıklayalım. Tıkladıktan sonra burada birçok yazı fontu mevcut veya yazı stili mevcut. Şimdi ben bir tanesini seçeceğim. Şöyle biraz bakayım. Ben bunu seçtim. Evet, bunu seçtim. Şimdi bu yazıyı düzenleyeceğiz. Düzenleyelim. Hatta bu yazıyı boş verelim. Şuradan yeni bir başlık ekleyin. Ne tıkladım. Evet. Şimdi yazıyorum burada. Ne yazacağım? Ben bu videonun konusu ne diye mesela YouTube YouTube küçük, hatta thumbnail nasıl yapılır? Bu videomun konusu bu olduğu için ben böyle yapacağım. Siz istediğinizi yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi YouTube thumbnail nasıl yapılır yazdım ben buraya. Bunu bu şekilde büyütebiliyoruz. Yazı fontunu, yani yazı stilini veya yazı biçimini de diyebiliriz. Böyle seçiyoruz ve yazı fontunu buradan, bu sekmeden bu şekilde bunlara tıklayarak değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi YouTube thumbnail nasıl yapılır adlı videomuz bu şekilde. Adlı thumbnail'imiz bu şekilde. Şöyle koyalım. Çok az daha büyüteceğim ben bunu. Biraz daha büyüteceğim. Ve buraya gördüğünüz gibi uyarladım. Buraya uyarladıktan sonra benim bir tane daha yüklemem vardı. Onu da şuraya güzel gözüksün diye, yani tabii kendimce, yani bana göre güzel gözüksün diye böyle yaptım bunu. Bu şekilde de YouTube thumbnail nasıl yapılır gördüğünüz gibi bu şekilde sizlere anlattım. Biraz daha yazıya şekil verebiliriz veya başka böyle yazıyla oynayabiliriz. Onu da göstereyim. Hem de Canva'yı biraz anlamış olursunuz. Canva ile başka tasarımlar da yapabilirsiniz. Böyle seçtikten sonra burada daha fazla yazan yere tıklıyoruz. Efektlere tıklıyoruz. Buradan neon da yapabiliyoruz. Ben neon yaptım. Tıkladıktan sonra tabi bu seçili olacak. Bu seçili oluyor. Tıklıyoruz. Efektler diyoruz. Neon diyoruz. Neon'un yoğunluğunu ayarlayabilirsiniz. Yazıyı kıvırabilirsiniz. Gölgeli at, eko, bunları deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde de tasarımımız oldu. Şimdi tasarımı nasıl indirebilirim diye soracak olursanız onu da sizlere ben söyleyeyim arkadaşlar. Buraya tıklıyorsunuz. İndire tıkladıktan sonra buradan indire basıyorsunuz ve gördüğünüz gibi burada indiriliyor yazıyor. Ve sonra bu da sizin bilgisayarınıza iniyor. Bunu kapattım. YouTube thumbnail gördüğünüz gibi indi. Masa üstüme attım. Gördüğünüz gibi thumbnail bu şekilde yapmış olduk sizlerle beraber. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.
Daha çok içerik gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bildirimleri de açarak zil sekmesinden bildirimleri de alabilirsiniz. YouTube kanalımıza yeni bir video gelince hemen siz de haberdar olabilirsiniz.